Merhaba arkadaşlar,
Arkadaşlar.
Kanalımıza ve videomuza hoş
kanalımıza, videomuza hoş
Hoş
geldiniz.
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 Bugün Elif'in kanalına ben beyaz
Sarı kuşak.
Elif bu arada benim arkadaşlar.
Pumse.
Bu benim kanalım. Söyleyeyim en baştan.
beyaz kuşak tekvandodaki bir kuşağın dur bir tekvandodaki bir kuşağın çekiyoruz.
Pumse.
Kuşakları biz çekeriz, bildiğimiz kadar size çekeceğiz bilgilendirme için.
Evet, yeni başlarsanız öğrenin diye.
Şimdi beyaz kuşak çekeceğiz. Evet.
O zaman videomuza geçelim.
Geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Başlayacağım. Beyaz kuşak sekiz.
Çayo.
Dur bir. Beyaz kuşak sekiz hareketten oluşuyor. Söylemek istedim.
Evet, bu kolay ilk e, bu ilk kuşak arkadaşlar.
Evet. Sonra bir sürü kuşak var.
Evet, Çayo, Könye, Çumbi, Beyaz kuşak Pumse, Sijang,
Çap.
Paro, Şo. Evet arkadaşlar, paro demek e, yani hareket bitti dur.
Rahat ol. Yani.
Şo dersen de artık rahat olabilirsin.
Şu artık şöyle yapabilirsin, rahat yapabilirsin.
Ellerini arkaya alabilirsin anlamında arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum. Hani e, bu neydi bunun adı?
Çumbi.
Çumbi.
Ve öyle değil o hareket.
Çumbideyken
Geliyor.
O hareket öyle değil.
Böyle.
Tutar mısınız? Ben bir göstereceğim.
Öyle değildi.
arkadaşlar çumbi yaparken e, çumbideyken e, şo diyene kadar şo diyene kadar bozamazsınız
Sol ayak
Arkadaşlar
çumbiyi
Biliyoruz, geç.
bakın, çumbi şöyle yapılıyor.
bu arada.
Bak, ayağını, sol ayağını açıyorsun, kaldırıyorsun arkadaşlar. Böyle indirdim böyle.
Bu çumbi.
Elleriniz böyle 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 diye. Ve yumruk şöyle yapılıyor arkadaşlar. Bunlar böyle, bu el dışarıda bu.
Yani şöyle değil. Şu e, şöyle mesela elimiz, bu parmağımız içeri değil, şöyle değil.
Bunu içeri almıyorsunuz arkadaşlar.
Şu bunları kapatıp bunu
böyle değil.
Evet.
böyle yana doğru şey yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz dur bir
Evet, bu videomuz da bitti arkadaşlar.
Diğer kuşakları da çekeceğiz.
sizin için iyi bir sizin için iyi bir bence bilgilendirme olmuştur.
Şimdi arkadaşlar sarı kuşağı çekeceğiz ama başka vloglarda.
Sonra bundan sonra o zaman görüşürüz.
O zaman görüşürüz.